Merhaba arkadaşlar. Yeni bir videoyla daha karşınızdayım arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber e, talkback Braille klavye nasıl açılır, aktifleştirilir. Bugün sizlerle buna bakacağız arkadaşlar. Kana- videoya geçmeden önce kanala abone olup videolara like atmayı unutmayın arkadaşlar. Şimdi videoya geçiyorum. Bunun için sesini açıyorum. Arkadaşlar bir dakika.
Ayarlar.
Bunun için ayarlara giriyoruz arkadaşlar.
Bağlantılar. Ayarlar. Sayfa ayırıcı dışında.
Ee, buradan
Gelişmiş özellik. Dijital saat. Cihaz. Uygulamalar. Genel yönetim. Yeni klavye tarihi saat. yirmi yedi otuz dört.
ee, Samsung kullanıyorsanız genel yönetim seçeneğine giriyoruz ayarlardan. Samsung kullanmıyorsanız, yani başka bir markalı telefon kullanıyorsanız da dil ve girişe tıklıyoruz. Ben
Seçenek. Genel yönetim.
genel yönetime girdim.
Tarih saat. Samsung klavye ayarları. Klavye listesini varsayılan yedi on altı.
Klavye listesi ve varsayılan diyoruz.
Klavye listesini varsayılan. Ayarlar. Liste dışında. Varsayılan Samsung Braille klavye dört sekiz.
Şimdi burada talk, talkback Braille klavye.
İşaretli değil.
Bunu işaretliyorsunuz.
Varsayılan klavye.
Varsayılan klavyeye giriyorsunuz.
İşaretli. Samsung klavye. İşaretli değil.
Talkback Braille klavye diyorsunuz.
Klavye listesini varsayılan. Varsayılan klavye. Braille klavye. Navigasyon çubuğu.
Evet arkadaşlar, açıldı.
Ayarlar. Sayfa ayırıcı açıldı.
Şimdi şöyle deneyelim. Bakın girdim.
Daha fazla bilgi için cihazınızın yöneticisine iletişime geçin. Cihazınız Braille klavyeyi desteklemiyor.
Evet arkadaşlar, benim tabletim Braille klavyeyi desteklemiyor. Çok dokunma noktası falan yokmuş, öyle bir şeyler diyor.
Navigasyon.
Ama her yere dokununca algılıyor yani.
Ayarlar.
Nasıl ise.
Klavye listesi. Samsung navigasyon çubuğundaki işareti. Sözcük sesini yazma. İşaret. Braille klavye. İşareti.
Bunu kapatıyorum.
Varsayılan klavye.
Varsayılan klavyeyi.
Seçin. İşareti. Samsung klavye ayarları. İşareti. Düğmesi. Samsung klavye.
Evet, bu Samsung klavye oluyor kapatınca.
Klavye listesini varsayılan. Varsayılan klavye. Samsung. Samsung klavye. Braille işareti değil. Tümünü kapat.
Şöyle kontrol edeyim hatta.
Ana ekran. Sözcük.
Evet, Samsung klavye geldi.
Klavye düzü. Ana ekranı. Tümünü kapat. Ana Samsung ekrana. iki yeni.
Evet arkadaşlar, bugünkü videom bu kadardı. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Videolarınızda like, videolarıma da like atmayı unutmayın. Görüşürüz.